Bugün siyeri anlatacağız. Peygamber Efendimizin hayatı, onun hayatını anlatırken onu örnek almak, o hayatı böyle benimsemek ve aynı zamanda o hayatı örnek alıp benimseyerek aynı zamanda sınavımızda inşallah güzel yapmayı temenni edelim, dua edelim, niyet getirelim. Şimdi siyer hepimizin bildiği gibi Peygamber Efendimizin hayatıdır. Biz bu siyer yolculuğunda Peygamber Efendimizin hayatını öğreneceğiz. Diyoruz ki Peygamber Efendimizin soyu nereye dayanıyor? Hazreti İbrahim'e dayanıyor. Biliyoruz ki Hazreti İbrahim de peygamberdir ve bu Urfalı bir peygamber. Hazreti İbrahim iki evlilik yapmıştır. İlk eşi Sare'dir. Sare annemiz. Ondan İshak ve Yakup dünyaya gelmiştir. İkinci eşi ise Hacer'dir. Hacer annemizden ise İsmail Aleyhisselam dünyaya gelmiştir. Sare annemizden Yahudilik, Hristiyanlık dinleri gelmiştir. Hacer annemizden ise hangi din gelmiştir? Hz. Muhammed'in dini İslamiyet gelmiştir. Tabi bu peygamberler aracılığıyla gelmiştir. İbrahim Aleyhisselam Hacer annemizi Mekke'de bulunduğu yere bırakmıştı hepimizin bildiği gibi ve bu çöldü. O çölde su yoktu, erzak yoktu, yiyecek hiçbir şey yoktu. Ondan sonra Hacer annemiz ne yapıyor? Su olmadığı için oğlu susuz. Ne yapıyor da? Sefa ile Merve arasında koşuyor. O koşmaya ne diyoruz? Koşmaya hervele denir. Hervele, hervele, hervele. İsmail Aleyhisselam Cürhümlü bir kızla evleniyor. Çünkü bunlar gittiğinde Mekke'ye yerleşiyorlar. O Mekke'de su bulununca Cürhümler de oraya geliyor. Onlar da diyor ki biz de burada kalalım. Hacer annemiz de diyor ki bu suyu sahiplenmeyeceksiniz. Bu suyu herkes kullansın. Öyle kabul ediyorum. Cürhümler de tamam diyor. Böylece onlar da orada yerleşiyor ve Cürhümler Mekke şehrini kuruyor. Hazreti İsmail de Cürhümlü bir kızla evleniyor. Düşünsenize biri Urfalı, biri Cürhümlü. Böyle ne oluyor? Arabı Mustaribe oluyor. Yani Arabı Mustaribe ne demektir? Sonradan Araplaşanlar demektir. Şöyle kodluyorum. Arabı Mustaribe. Tarip olmuş ya. Arap tarip oldu. Yani taripleşti, bir taribe uğradı. Ve ne oldu? Arabı Mustaribe oldu. İbrahim Aleyhisselam'ın yeğeni vardır. O yeğenin ismi de Lut Aleyhisselam'dır. Demek ki Lut Aleyhisselam'la İbrahim Aleyhisselam akraba mı? Evet ve hatta Hazreti İbrahim'in yeğenidir Lut Aleyhisselam diyoruz. Hicaz bölgesi deyince aklımıza 3 şehir gelmeli. Mekke, Medine, Taif şehirleri gelmeli. Bunu unutmuyoruz. Demek ki Hicaz deyince aklımıza hangi şehirler gelmeli? Mekke, Medine, Taif. Bu üç şehrin de kendine göre özellikleri var. Mekke şehrinde Kureyşliler bulunuyor ve aynı zamanda Araplar putperest midir? Evet, Araplar putperest bir kabiledir diyoruz. Şimdi Mekke, Medine, Taif.
Mekke deyince Mekke'nin putu kimdir? Mekke'nin putu Uzza'dır. Uzza putu vardır. Medine'nin putu nedir? Menat putudur. Zaten Medine Menat. Putu da M ile başlıyor. Medine M, Menat M ile başlıyor. Bir de Taif vardır. Taif aynı zamanda Mekke'nin sayfiye şehridir. Yani yazın bunlar Mekkeliler Taif'e gidiyor. Neden? Çünkü Taif'in havası güzeldir. Taif'in havası güzel, Taif'in dili güzel, fasih Arapçası vardır. O yüzden Mekkeliler ne yapıyor? Çocuklarını küçük yaşta Taif'e gönderiyorlar. Sağlıklı bir havada ve fasih Arapça öğrenmeleri için. Taif'in putu Lat putudur. Bak Taif, Lat. Ve burada hangi kabileler vardır? Mekke'de Kureyşliler yaşıyor. Biliyoruz zaten bunu. Medine'de Es ve Hazreç kabilesi yaşıyor. Taif'te ise Hevazin kabilesi ve Sakif kabilesi yaşıyor. Yani ben size desem ki Hevazin ve Sakif kabilesi nerede? Taif'te. Es ve Hazreç kabilesi nerede? Medine'de. Kureyş nerede? Mekke'dedir. Es ve Hazreç deyip geçmiyoruz. Es ve Hazreç sürekli böyle çatışma halinde, kavga halinde. Neden? Çünkü Yahudiler bunları dolduruşa getiriyor. Bunlar da 120 yıl boyunca hep savaş halindeler. Zaten o yüzden ne yapıyorlar? Biatte Peygamber Efendimiz'e girip birinci Akabe biatı, ikinci Akabe biatı oluyor ya. O savaşlar bitsin, bir barış gelsin diye. Ondan sonra birleşip ne yapacaklar? Yahudilere bu defa çatışacaklar. Diyoruz ki Es ve Hazreçlerin böyle bir durumu vardı. Zaten ileride de anlatacağım. Lat, Menat, Uzza putları Necm suresinde geçiyor. Peygamber Efendimiz Necm suresinde biliyoruz ki Necm suresinde secde ayeti de vardır. Peygamber Efendimiz böyle secde ediyor bu ay süre inince hemen müşrikler ne diyor? Diyor ki Muhammed bizim putlara secde ediyor. Çünkü orada Lat, Menat, Uzza geçiyor. Onlar da kendilerine göre yorumluyorlar. Aslında öyle bir şey olmuyor. Peygamber Efendimiz Allah'a secde ediyor. Bu olaya da ne diyoruz? Garanik olayı diyoruz. Taif dediğimizde Taif havası güzel, dili fasih Arapça dedik. Bu yüzden de Mekkeliler çocuklarını küçük yaşta Taif'e gönderiyor dedik. Şimdi Taif'in havası güzel, evet, dili fasih Arapçadır. Ondan sonra Mekkeli çocuklar bundan dolayı Taif'e gönderiliyorlar. Medine dediğimizde Medine'de Es ve Hazreç kabilesi var. Bu Es ve Hazreç 120 yıl boyunca savaşmışlar. Bunun sebebi nedir? Bunun sebebi asabiyettir. Asabiyet nedir? Onu da anlatacağız. Bu 120 yıl savaşına Boğaz Savaşı deniliyor. Asabiyet kan bağına bağlı olacaktır. Yani kan bağından dolayı aslında asabiyet duygusu oluşuyor. Haklı ya da haksız olmaya bakmıyor. Benim şimdi amcamın çocuğu kavga etsin yabancı biriyle.
Ben ne yapıyorum? Gidip amcamın çocuğunu savunuyorum. Yani karşı taraf haklıymış, benim amcamın çocuğu haklıymış. Ya da karşı taraf haksızmış, benim amcamın çocuğu haksızmış. Öyle bir şeye bakmıyorum. Hem benim kan bağım kimde? Amca çocuğunda. Asabiyet duygum var mı? Evet. O zaman ben amcamın çocuğunu savunuyorum. İşte asabiyet bu demektir. Ve asabiyete örnekler vardır. Mesela Hazreti Hamza'nın Müslüman olması sebebi asabiyet duygusudur. Ondan sonra Ebu Talib'in Hazreti Muhammed'e yardım etmesinin sebebi asabiyet duygusu. Çünkü Ebu Talip zaten Müslüman değildi ki. Peki neden Hazreti Muhammed'e yardım ediyordu? Asabiyet duygusu vardı. İşte asabiyetin böyle örnekleri vardır. Asabiyet teorisini ortaya atan kimdir? İbni Haldun'dur. İbni Haldun'un kitabı hangi kitabı? Kitabul İber. Burada asabiyet teorisini anlatıyor İbni Haldun Kitabul İber kitabında. Eyyamul Arap dediğimizde Eyyamul Arap, Arap ya yevmun yani gün, Arapların günleri yani Eyyamul Arap, Arapların genel savaşlarıdır. Arapların bütün genel savaşlarına Eyyamul Arap deniliyor. Yani canı sıkıldı gidip savaşıyor. İşte buna ne deniliyor? Eyyamul Arap, Arapların genel savaşlarının hepsine bu ismi veriyorlar. Ficar dediğimizde Ficar haram aylarda yapılan savaşlardır. Haram aylarımız kaç taneydi? 4 taneydi. Zilkade, Zilhicce, Recep, Muharrem, Recep. O zaman bir daha diyoruz. Muharrem, Recep, Zilkade, Zilhicce aylarıydı. Bu aylarda savaşmak haramdı. Şimdi diyoruz ki iki kişi savaştı. Haram ay değildi. Mesela bugün iki kişi savaştı. Haram ayda değiller. Tamam. Ama yarın olacak. O zaman haram ay geliyor. Bu iki kişi savaştı. Biri intikamını almak istiyor. Yarın da haram ay girmiş. Ne yapacak? O intikamını alması gerekiyor. Diyor ki o zaman ben bu ayların yerini değiştireyim. Yani haram ayların yerini değiştirmeye o zaman ne deniliyor? Nesi deniliyor. İşte nesi ayların yerini değiştirmedir. Kendilerine göre ayların yerini değiştiriyorlar. Buna da nesi deniliyor. Bekir ve Talip kabilesi vardır. Bunlar da savaşmışlardır. Bu Bekir ve Talip kabilesi arasında yapılan savaşa Besus diyoruz. Besus. Eğer Es ve Hazreç kabilesi Medine'deki Es ve Hazreç kabilesi arasında savaş yapılıyorsa biz buna Buaz Savaşı diyoruz. Ama eğer sana Bekir ve Talip kabilesi arasında bir savaş yapılıyor derse bu savaşın ismi ise Besus diyoruz. Batn Nahle seriyesi var. Batn Nahle seriyesinin özelliği nedir? Haram aylarda meydana gelmesidir. Bir diğer önemli özelliği ise İslamiyet öncesi olmasıdır. Demek ki Batn Nahle İslamiyet öncesinde yapılan bir seriye ve haram aylarda yapılan bir seriyedir. Peki Batn Nahle'nin komutanı kimdir? Komutanı ise Abdullah bin Cahş'tır diyoruz.
Yahudilerin en mükemmel peygamberi kimdi? Hazreti Musa'ydı. Hazreti Musa bir gün bu İsrailli ve Mısırlı iki kişi kavga ediyor. Hazreti Musa gidip kimi savunuyor? İsrailliyi savunuyor ve Mısırlı kişiye bir tokat atıyor. Onun tokatıyla zaten o Mısırlı kişinin öldüğü söyleniliyor. İşte Hazreti Musa'nın gidip İsrail tarafını tutması nedir? Asabiyet duygusudur. Onun asabiyet duygusundan dolayı gidip Mısır'a tokat atıyor. Bu duygu asabiyet duygusudur. Asabiyete örnektir, güzel bir örnektir. Bu örnekleri aklımızda tuttuğumuzda olayları daha kolay kavruyoruz. Lat putunun sebep olduğu savaş hangisidir? Huneyn Savaşı'dır. Şimdi ben Lat putunu gördüğümde aklıma ne gelmeli? Taif gelmeli. Çünkü ben biliyorum ki Lat putu Taif'in putudur. Tamam, aklıma Lat putu deyince aklıma Taif geliyor. Peki Taif'te hangi kabile vardı? Sakif ve Hevazin kabilesi vardı. Demek ki bunlarla bir savaştığımızda hangi savaş meydana geliyor? Huneyn Savaşı meydana geliyor. Kureyş. Şimdi Kureyş'i anlatalım. Kureyş, Hicaz bölgesinde kabile olarak en güçlü Kureyşlerdir. Hicaz bölgesi deyince aklımıza Mekke, Medine, Taif gelmeliydi. Bu Hicaz bölgesindeki en güçlü kabile deyince Kureyşlerdir. Şimdi Kusay bin Kilab var. Kusay bin Kilab'ın özelliği nedir? Ben Kusay bin Kilab'ı okuduğumda aklıma inkılaplar geliyor. Yani bir devrim yapıyor, bir yenilikler yapıyor. İşte Kusay bin Kilab da aynı öyle. İnkılapçı, yenilikçi bir adam. Bu Kureyşleri bir araya getiriyor. Çünkü Kureyşler dağılmış, her biri bir yerde. Kusay bin Kilab ne yapıyor? Bunları hepsini bir çatı altına alıyor, hepsini birleştiriyor, bir araya getiriyor. İşte buna ne deniliyor? Bundan dolayı buna bir lakap veriliyor Kusay bin Kilab'a. Bu lakabın ismi El-Mucemi lakabıdır. Bu Kureyşleri bir araya getirdiği için El-Mucemi lakabı olacaktır diyoruz. Yine Abdüddaroğulları ve Abdülmenaf oğulları vardır. Bu Abdüddaroğulları kan içicilerdir. Bunu nasıl kodluyorum ben? Bakın Abdüddar, böyle dar geliyor insana, dar gelen şeyler, kötü şeyler çağrıştırıyor bende. Kan içiciler, kanlı yalayıcılar, hılfıl ahlaf, ondan sonra lakatul dem. Dem zaten Arapçada kan demek. Hılfıl ahlaf, bak ah çekiyor, ah kötü şeyler. İşte bunlar hepsi kimin isimleridir? Abdüddar oğulların isimleridir. Ama Abdülmenaf oğulları dediğimde bakın af, böyle güzel şeyler çağrıştırıyor bende. Abdülmenaf oğulları güzel koku sürücüler. Ondan sonra hılful mütayyebün, mütayyebün, tayyip güzel olan. İşte bunlar da Abdülmenaf oğullarıdır.
Hılful Ahlaf, Hılful Dem dersem Abdüddaroğulları, ondan sonra Hılful Mutayyebun dersem Abdülmenafoğulları aklıma gelmeli. Peki hılf nedir? Hılf, Arapların tüm antlaşmalarının genel isimlerine biz hılf diyoruz. Demek ki Arapların tüm antlaşmalarına biz hılf diyoruz. Asabiyet duygusuyla yaptıkları antlaşmalardır. Hılf diyoruz. Demek ki asabiyet duygusuyla yaptıkları tüm genel antlaşmalara ne diyoruz? Hılf diyoruz. Peki Arapların tüm genel savaşlarına ne diyorduk? Ne diyorduk ona da? Eyyamül Arap. Ama biz Arapların tüm genel antlaşmalarına ne diyoruz? Tüm genel antlaşmalarına hılf diyoruz. Bu da yine asabiyet duygusuyla yaptıkları antlaşmalardır diyoruz. Hazreti Ebubekir halife seçildi. Çünkü en güçlü kabile kimdi? Kureyşlerdi. O yüzden de Hazreti Ebubekir halife seçiliyor. Hazreti Ebubekir diyor ki işte halife Kureyşlerden olmalı. Neden bunu söylüyor? Çünkü Kureyşler en güçlü kabileydi. Ama Hazreti Ömer diyor ki halife Hazreti Ebubekir'dir. Böylece halife Hazreti Ebubekir seçiliyor. Ehli sünnet de aynı görüşte. Diyor ki halife Kureyş'tendir. Ehli sünnet dediğimizde Eşari ve Maturidi aklımıza gelmeli. İşte bu temel altyapıyı oluşturan aslında o dönemde halife seçimi Kureyş'tendir demesidir. Ondan sonra hariciler ne diyor peki? Hariciler diyor ki köle bile olsa ne olacaktır? Köle bile olsa halife haricilerden, hariciler diyor ki köle bile olsa halife olur diyor. Yani önemli olan o halifelik vasfını taşımasıdır. Köle bile olsa o kişi halife olabilir diyor. Şia ne diyor? Şia diyor ki imamet nas ile tayin edilmiştir. Yani Şia zaten bunun için imamet nas yani Kur'an ve sünnet ile tayin edilmelidir diyor. Uzza kimdir? Uzza dediğimiz bir puttur. Bu put kimin putuydu? Bu put Mekke'nin putudur. Ve bunun Uzza'nın anlamı nedir? Dikenli ağaçlar topluluğu demektir. Uzza'nın anlamı dikenli ağaçlar topluluğu. Ve Mekkeliler çocuklarına Uzza ismini de veriyorlarmış. Amr bin Luhay dediğimizde bu bende hep kötü bir çağrışım oluşturuyor. Amr bin Luhay değil de ben hep Amr bin Yuh diye okuyorum. Yuh, yuhlandı bu. Neden? Çünkü Arabistan'a putu getiren ilk kişidir. Bu adam hasta oluyor. Arabistan dışına çıkıyor. Orada insanların putlara taptığını görüyor. Ve diyor ki ben de hastayım diyor. Bu bana şifa verir mi diyor. İnsanlar evet diyor. Bu da diyor ki benim seçeceğim put benim gibi olacak. Bir insan vasfını taşıyacak. O yüzden Amr bin Luhay'ın putu insan şeklinde.
Ve bu put böyle büyük bir put, insan suretinde ve kırmızı. Kırmızı akik taşından yapılıyor. Hatta bir kolu kırılıyor ve altından yapılıyor o kolu. İşte bu putu Arabistan'a getiren kişi Amr bin Luhay. Sen ne yaptın Amr bin Yuhlandın yuhlandın. Çünkü Arabistan'a ilk putu getirdin sen. Ama Amr bin Luhay'ın aynı zamanda bir özelliği daha var. Huzalların lideridir. Eğer ben size desem ki Huzalların lideri kimdir? Amr bin Luhay'dır diyoruz. Peki Mekke'nin lideri kimdir? Mekke'nin lideri de Velid bin Mughire'dir diyoruz. Huzalların lideri kimdir? Amr bin Luhay'dır diyoruz. Mekke'yi kuranlar Cürhümlerdir. Biz demiştik ki Hacer annemiz oraya gidiyor. Hazreti İsmail hani topuğunu toprağa değdirdiğinde zemzem suyu çıkıyor. O çölde suyun bulunması büyük bir nimet. Cürhümler geliyor, diyor ki biz de bu suydan faydalanırım. Hazreti Hacer de diyor ki işte bu su diyor hepimizin olacak, hepimiz kullanacağız, sahiplenmeyeceksiniz. Öylece Cürhümler de orada kalıyor ve böylece ne oluyor? Mekke şehrini kuruyorlar Cürhümlüler diyoruz. İsa ve Naile ne yapıyor? Kabe'de zina ediyorlar bunlar. Ve Cürhümlerdendir İsa ile Naile. Cürhümlerdendir, Kabe'nin içinde zina edenlerdir diyoruz. Huneyn kimle yapılmıştı? Taiflerle yapılmıştı. Taif'te kimler vardı? Şimdi ben bu Huneyn'i gördüm de bunları aklıma çağrıştırmam gerekiyor. Huneyn Taiflerle yapıldı. Tamam. Taif'te kim vardı? Taif'te Sakif ve Hevazin kabilesi vardı. Bunlarla bir savaştık ve Huneyn Savaşı oldu. Hattı müdafaa yoktur, sattı müdafaa vardır. O sattı ise bütün Lat putudur. Yani bütün Hüneyn'dir. İşte bu Hevazin ve Sakiflerdir. Bu Huneyn, Hevazin ve Sakiflerle yapıldı. Bu savaş Huneyn Savaşı'dır diyoruz. Kur'an'a sihirdir, büyüdür diyen kimdir? Sihirdir, büyüdür diyen Velid bin Mughire'dir. Diyor ki Kur'an'a sihirdir, büyüdür diyor ve bu olay Müddessir suresinde de yer alıyor. Velid bin Mughire aynı zamanda kimdir? Mekke'nin lideridir Velid bin Mughire. Aynı zamanda kimin babasıdır? Halid bin Velid'in babası kimdir? Velid bin Mughire'dir. Diyor ki iki şehrin önderlerinden birine gelseydi ya peygamberlik diyor. İki şehir hangisidir? Mekke ve Taif. Zaten Mekke kendisi Mekke'nin lideri, bir de Taif. Diyor ki bunlara peygamberlik gelmeliydi. Yani Hazreti Muhammed'e peygamberliği yakıştırmıyorlar. Kendilerine yakıştırıyorlar. Yine Esatürül Evvelin diyen Kur'an-ı Kerim'e, yani geçmişin masalları diyen kimdir? Nadir bin Haris. Ben bunu nasıl kodluyorum?
Bu Nadir, bakın isminde dırdır var. Nadir. Yahu Nadir sen ne dırdır yapıyorsun? Geçmişin masalları diye dırdır yapan sensin. Esatirül evvelin geçmişin masalları diye Nadir dırdır yapıyor. Nadir bin Haris diyoruz. Demek ki Kur'an-ı Kerim bir beşerdir sözünü söylediklerinde iki kişi aklımıza geliyor. Bunlar Nadir bin Haris dırdır yapıyor. Bir de Velid bin Muğire diyor ki ben elitim ben. Bana peygamberlik verilmeliydi diyor. Bakın Velid elit. Zihninde bu iki şahıs canlanmalı. Meydan okumaya Kur'an-ı Kerim meydan okuyor bunlara. İşte buna tehadi deniliyor. Yani haddini bildiriyor onlara. Hadi diyor bir benzerini yap diyor. Bak had bildiriyor. Tehadi had bildirmek. Araplar ümmi bir toplumdur. Okuma yazma bilmiyorlar. Ama bunların uluslararası panayırları var ve burada Muallakat-ı Seba dedikleri 7 güzel şiirleri vardır. Bir de İcazul Kur'an ilmi vardır. İcazul Kur'an akli ve manevi mucizeye örnektir. O zaman akli ve manevi mucizeye örnek dediklerinde İcazul Kur'an yani aciz bırakıyor onları. Aslında Nazam da diyor ki Kur'an'ın bir benzeri getirebilirdi insanlar ama Allah onlardan o düşünme kabiliyetini aldı. Bu yüzden de insanlar benzerini getiremedi. İşte bunu Nazzam söylüyor ve hangi teorisiyle? Sarfe teorisiyle. Yahu Nazzam sen ne sarf ediyorsun, boş boş konuşuyorsun? Bunu da böyle kodlayın. Yahu Nazzam sen ne sarf ediyorsun? Sarf ediyor, boş kelimeler sarf ediyor. Ebu Talip yeğenini koruması nedir? Yani Hazreti Muhammed'i koruyor. Bu da neye örnektir? Asabiyete örnektir diyoruz. Şimdi tefahur vardır. Bunu Araplar çok kullanıyor. Yani gurur yapıyorlar. Neyle gurur yapıyorlar? Arapların övünmesi iki şekilde oluyor. Bir kötü yönleriyle de övünüyorlar. Bakın bu kötü demiyor. O kötü yönleriyle de övünüyorlar. Bir de iyi yönleriyle övünüyorlar. İyi yönleriyle övünmeye fedailul Arap deniyorlar. Bak fedail yani faydadan gelir. Fedailul Arap. Bir de kötü yönleriyle övünüyorlar. Mesailul Arap. Bak meselelerini söylüyorlar. Mesailul Arap kötü yönleri. Fedail faydalarını söylüyorlar, iyi yönleri. İşte bunlarıyla övünmeye de tefahur deniliyor. Mutim bin Adi var. Peygamber Efendimiz biliyorsunuz ki Ebu Talip vefat ettiğinde Peygamber Efendimiz Taif'e gidiyor. Hani orada İslamiyet'i belki kabul edenler olur diyor. Bir umut oraya gidiyor. Ama kimse kabul etmiyor ve onu taşlıyorlar. Geri döndüğünde şimdi Mekke'ye giremeyecek. Onun bir himaye altında girmesi gerekiyor Mekke'ye. Mutim bin Adi himayesiyle Mekke'ye giriyor. Mutim bin Adi Taif dönüşünde Peygamber Efendimiz'i himayesine alıyor. Buna da ne deniliyor? Hılf ve civara örnektir diyoruz. Demek ki Mutim bin Adi aracıyla Peygamber Efendimiz Mekke'ye girmesi neye örnektir? Hılfa ve civara örnektir. Hılf daha kapsamlı, civar bir altıdır diyoruz. Bunu nasıl aklımda tutuyorum? Bu Mutim bin Adi bakın adaletli davrandı. Peygamber Efendimiz Mekke aldı. Mutim adi davrandı. Mutlu oldun sen. Aferin sana Mutim bin Adi, bir işe yaradın. İşte bu Mutim bin Adi Peygamber Efendimiz Mekke'ye girmesine vesile oluyor. Taif çıkışında yalnız, dönüşünde.
Hazreti Hamza'nın İslamiyet'e girişinde yine asabiyet duygusu yer alır diyoruz. Çünkü Peygamber Efendimiz onun yegeni ve insanlar diyor ki bak diyor Muhammed'e işte işkence yapıyorlar. O da diyor kim bunu yapıyor diyor. Gidin işte gidiyor onlara diyor ki hadi ben de Müslüman oldum diyor. Böylece asabiyet duygusuyla Müslüman oluyor diyoruz. Medine, Yesrib. Yesrib'in diğer ismi nedir? Medine. Peygamber Efendimiz oraya gittiğinde Yesrib'in ismini değiştiriyor, Medine yapıyor. Medine'de kimler yaşıyordu? Medine'de Es ve Hazreçler yaşıyorlar. Ve oranın putu Menat'tır. Hatta biz kodlamayı Medine M ile başlıyor. Menat putu demiştik. Şimdi Es ve Hazreç sürekli böyle bir çatışma, bir savaş halinde hiç bitmiyor. 120 yıl boyunca savaşları var. Ve bu 120 yıl süren savaşlara da Buas Savaşı diyoruz. Bunları böyle dolduruşa getiren kimlerdir? Yahudilerdir. Es ve Hazreçler birbirlerine hep düşüren Yahudilerdir. Şimdi Karl Marx örnek verdiğimizde diyor ki bu diyor toplumların ilerlemesi çatışmayla oluyor. Karl Marx bunu söylüyor. Buna benzer aynı şey olan nelerdir? Taoizm'de yin yang var. Bak zıtlıklar var. Nazam ne diyor? Her şey diyor zıttıyla kaimdir. Asabiyet çatışma. Es ve Hazret hep bir çatışma. Dualizm zıtlık zaten. Temanü delili. İşte aslında bunların hepsi nedir? Aynı şeydir diyoruz. İslam'ın ilk öğretmeni kimdir? Musab bin Ümeyr'dir. Ve Kur'an-ı Kerim'in fethiyle, Kur'an-ı Kerim'le fethedilen şehir hangisidir? Medine şehridir. Kim bu şehri Kur'an-ı Kerim'le fethediyor? Musab bin Ümeyr Medine şehrini Kur'an-ı Kerim'le fethediyor. Ne kadar güzel.